Arkadaşlar merhabalar. Yepyeni bir videoyla daha sizlerleyim. Öncelikli olarak hepinizin yeni yılını en içten dileklerimle kutluyorum. Ve bu vesileyle de biliyorsunuz yeni yıl bir hani bir Ocak tarihinin böyle bir sihirli bir yanı var. İnsanlar böyle hani umutlarını tazeliyorlar, yepyeni planlar yapıyorlar ki onun hakkında konuşacağız bugün. Sihirli bir yanı var. Katıldığım ve katılmadığım tarafları da var tabii ki ama şunu unutmayalım arkadaşlar. Biz umutlarımızı tazelerken umudumuz olsun diye o dağ, uçsuz bucaksız dağlarda bayırda nöbet tutan, biz ondan geriye sayıp şampanya patlatırken o an o dakikada Pençe Kilit Harekatı'nda, Suriye'de, Irak'ta, Güneydoğu'da terör bölgelerinde hain avlayan Mehmetçiğimizi, Türk Silahlı Kuvvetleri'nin fedakar personelini unutmayalım. Onların e, takipçilerim var aralarında. Kendilerine saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Ayrıca e, şunu da belirtmek isterim ki e, eğer ki harekat bölgesinde olup bir şekilde bu videoya denk gelen bir arkadaşım var ise unutmasınlar ki bu vatanın gerçek sevdalıları sizleri asla unutmuyor. Asla yalnız değilsiniz. Sesimizi her dakika duyuramayabiliriz. Ama dualarımız her zaman sizinledir. Dileğim odur ki bu dualar sizleri zırh gibi sarsın arkadaşlar. Ve tırnağınız bile kırılmadan vatana geri dönebilin. Sizlere minnettarız. Emekleriniz ödenmez. Bununla birlikte arkadaşlar bildiğiniz gibi konumuza dönersek, daha öncesinde şunu da belirteyim. YouTube'un YouTube'un yeni bir fonksiyonu var. Teşekkürler fonksiyonu arkadaşlar. Orada bir kalp var. Ona tıkladığınızda e, videoyu yaratan kişiye bir destekte bulunabiliyorsunuz. Ben bunu yirmi beş lira yapacaktım. yirmi beş, elli, yüz, iki yüz şeklinde olacaktı. YouTube sağ olsun elli olarak belirlemiş. elli, yüz, iki yüz diye gidiyor zannedersem. Ee, daha önceki videomda da belirtmiştim. Eğer ki videolarımı beğeniyorsanız ve bir katkıda bulunma, çorbada bir tuzum olsun diyorsanız e, oradan destek olabilirsiniz. Bu ayın bütün gelirleri bunu faturasıyla bilmem nesiyle direkt Instagram'da göstereceğim. Mehmetçik Vakfı'na gidecek arkadaşlar. Ha, kimse de kendini baskı altında hissetmesin. Ekonomik zorluklu, ekonomi olarak zor bir dönemden geçiyoruz. Bütün dünya zor bir dönemden geçiyor. Enflasyon bir yandan, hayat pahalı, işte hayat pahalı, enflasyon aynı şey. Alım gücü zorlaşıyor, işte zor, çok zor. Dolayısıyla kalp kırıklığı yok, darılmak, gücenmek yok. Kendinizi de zorlamayın arkadaşlar. Yani, yani hiçbir sıkıntı değil. Eminim ki eğer ki bir destekte bulunamazsanız sadece hani videoyu beğenerek bile varlığınızı hissettirebilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bu ayın bütün geliri kanıtlarıyla birlikte Instagram'da sunulacak, Mehmetçik Vakfı'na gönderilecek.
Şimdi asıl videomuza dönersek. Biliyorsunuz dediğim gibi yılbaşının bir Ocak tarihinin böyle bir sihirli bir yanı var. Yani biraz da mantıksız aslında. Yani otuz birinde gidiyor adam işte fast food yiyor, dondurma yiyor, şeker, çikolata bilmem ne. Birinde ah yeni ben, yeni yıl. Ve dikkatinizi çekerse ben bunu bir önceki videomda da belirtmiştim. Bir önceki sene yaptığım videoda. Yeni yıl yeni ben diyen insanların yüzde doksanı ayın on beşi itibariyle, yüzde doksan beşi ay sonu itibariyle yeni yıl yeni ben planlarından vazgeçiyor. Şunu da belirteyim. Yani Ocak ayı benim için, hani ben spora gitmeyi biliyorsun zaten haftada yedi gün gidiyorum. Spora gitmekten nefret ettiğim tek dönem Ocak ayıdır. Niye? Yeni yıl yeni ben diye gelen arkadaşların tıklım tıklım doldurduğu dönemdir. Salonu tıklım tıklım doldurduğu dönemdir Ocak ayı. Ve e, spora giden arkadaşlarım iyi bilir. Ayın birinden on beşinden tıklım tıklımdır. on beşinden sonra böyle şey uzay mekiği gider yani uzaya giderken bir, bir, bir süreden sonra bir mekikten kurtulur. İkinci bilmem ne atmosferine girer, ikinciden kurtulur. Aynen öyle bir iki bir iki bir iki bu insanlar kaybolurlar. Şubat sonu biz gene biz bize kalırız salonda. Genelde bu böyledir. Böyledir. Peki neden böyledir arkadaşlar? Bunun en temel sebebi insanların alışkanlıkların nasıl oluştuğunu anlamamasından kaynaklanmaktadır arkadaşlar. Burada ne demek istiyorum? Alışkanlık dediğimiz beynimizdeki nöronlar arasında bağlantıların kurulmasıdır ki bu sayede beyin enerji tasarrufu yapabilsin. Beynimiz, bu benim teorim, bütün bedenimiz aynı zamanda enerji tasarrufuna dayalı olarak dizayn edilmiş. Neden? Şimdi baktığımızda hepim, hepimizin belli bir hani bir teknoloji sayesinde bir konforla yaşıyoruz değil mi? Asansöre mesela artık merdiven çıkmıyoruz, asansöre biniyoruz. At sırtında bir yere gitmiyoruz, arabaya biniyoruz. on dakikada gidiyoruz. At sırtında iki saatte gideceğimiz yere. Önceden mümkün olmayan yerlere veya gemiyle aylar sürecek mesafelere uçakla iki saatte gidiyoruz. Gibi gibi gibi. Ancak ben bunu bir yerde okumuştum birkaç sene önce, kaynağını hatırlayamayacağım. Diyor ki insanlar diyor şu anki konfor seviyelerine baktıklarında, insanlık tarihine oranına baktıklarında bu diyor yüzde birlik bir dilim filandır. Çok ufak bir dilimdir. Neden? Şimdi ilk insanlara baktığımızda ne oluyor? Kadın işte hani göçebe avcı dönemler. Erkekler avlanmaya gidiyor. Avlanmaya gidiyor, av bulamıyor, geri geliyor. Avlanmaya gidiyor, vahşi hayvan saldırıyor, erkekleri yiyor, kalanlar geri geliyor filan. Salgın hastalıklar bilmem ne derken zaten hayattan beklenti yirmi ila otuz yıl arasında değişiyor. Kadınlarda ölüm oranı, doğum esnasında ölüm oranı yüzde yetmiş falan. Böyle, böyle bir dönem. Şimdi Bundan gelen insan bedeni henüz daha şu modern çağ ki dediğim gibi yazılı insanlık tarihinde bu modern çağ çok ufak bir dilim. Buna daha uyum sağlayamamış durumda. Buna daha uyum sağlayamamış durumda. Ben buna inanıyorum. O yüzdendir ki e, mesela şunu da belirtelim. Bu konforu hani e, mukayese etmek amaçlı. Çok ekstrem örnekleri hariç, çok ekstrem örnekler hariç. Bugün insanların yüzde yüzde vermeyeyim çok büyük bir çoğunluğu bundan iki yüz sene önce yaşamış krallardan çok daha rahat bir hayat sürüyor. Neden? Ben özellikle tarihi çok meraklı olduğum için e, İngiltere'de kalelere gittim. Kaleler öyle tamam dışarıdan heybetli de buz gibi içerisi. Kışın nasıl yaşayacaksın orada? Bir tane şömine var. Camlar açık. Camda pencere, cam mam yok. Açık. Köşede bir tane şömine var. Oradan ısınıyorsun. Işık yok. Mumlarla ısınıyorsun. Affınıza sığınarak söylüyorum. Kanalizasyon sistemi yok. Leğenlerle işini görüyorsun. Bir düşünsenize. Adın ne? Kral. Hadi bakalım. Bir o zamanı düşünün. Bir de şu anki bizim hani her şeyi hani artık hepimizin basit ihtiyaç dediği ve hepimizin sahip olduğu şeyleri bir düşünün. Değil mi? Ve bütün bunlara henüz daha, daha bunlar insanlık tarihinde çok yeni değişiklikler ve buna bağlı olarak da ne oluyor? İnsan beyni, insan vücudu enerji tasarrufuna dayalı çalışıyor. O yüzden çok yediğimizde kilo alıyoruz. Çünkü vücut, teknik açıdan vücut bir daha yemek ne zaman gelecek bilmiyor. Öyle dizayn olmuş. Çünkü atalarımızın döneminde yüz, belki de yüzlerce yıl böyle geçmiş. Değil mi? Şimdi ee, dolayısıyla da alışkanlıklar aslında kötü bir şey değildir. Alışkanlıklar insan beyninin enerji tasarrufu etmeye çalışmasının bir e, enerji tasarruf etme sistemidir diyelim. Neden? Alışkanlıklarınızı uygularken o kadar fazla düşünmüyorsunuz. Nerede ne yapmanız gerektiğini adım adım otomatik olarak biliyorsunuz. Ve beyniniz de bu sayede olması gerektiğinden daha az enerji ta- e, harcıyor. Ki beyin, unutmayın, en çok enerji harcayan, kalori yakan organdır. En basit örneği. Çok yoğun bir gündür iş yerinde. Yani bir şey koşturduğunuz fiziksel hiçbir şey yapmıyorsunuz. Düşünüyorsunuz, okuyorsunuz, yazıyorsunuz veya ders çalışıyorsunuz. üç dört saat sonra kamyon çarpmışa dönersiniz. Niye? Düşünmek yorar çünkü insanı. Değil mi? Ve buna bağlı olarak da arkadaşlar birçok insanın yeni yıl planlarından ayın onu on beşi geldiğinde vazgeçmesinin sebebi aslında bu. Çünkü davranışlar, davranışların alışkanlıklara dönüşmesi. Ben bununla ilgili iki farklı makale okudum, araştırma okudum. Biri diyor ki otuz gün sürer, otuz gün sonra nöronlar arasında yeni bir e, Alışkanlık olarak bağ kurulur. İkincisi de zannedersem o Stanford Üniversitesi'nin de altmış yedi gün sürer diyor. altmış yedi gün sürer. altmış yedi gün boyunca yapacaksın aynı aktiviteyi. altmış yedinci günde diyeceksin ki ha bu artık bir alışkanlık. Beyin nöronları birbirleriyle bağlantı kuruyor. Şimdi ne oluyor? Ee, ahali çıkıyor işte yeni yıl yeni ben filan. Ee, bir gecede sihirli bir değişim bekliyor. Bu olmaz. Olmayacaktır da. Ve işin bilimsel yanını da anlamadığı için bakıyor on gün geçmiş. Ya ben kilo verecektim veremedim. Bu kadar da spora gidiyoruz. Niye diyor? Veya bir bahane buluyor. Vazgeçiyor. O sihir kayboluyor. Halbuki hayatımızı değiştiren şeyler bir gecede olan değişiklikler değildir. Her gün olan ufak adımlardır. Kobe Bryant seversiniz sevmezsiniz. Dünyanın en iyi basketbolcularından biridir. Allah rahmet eylesin. E, iki bin yirmi yılında uçak helikopter kazasında hayatını kaybetti. Diyor ki başarı bir dağ gibidir. O dağın tepesine bakmak diyor ürkütücüdür. Dağ o kadar yüksektir ki diyor. Bu diyor insanı yanıltır. Onun yerine bir sonraki adıma odaklanın. Hep bir sonraki adıma. Dağın tepesine bakmak değil. Tamam hedef orada. Bir sonraki adım. Bir sonraki adım. Ya bu dağın tepesine kadar ulan kaç adım atmak gerekiyor? Bu ne olacak dediğinizde geçmiş olsun. Çünkü çok ürkütücü orası. Bir sonraki adıma odaklanın arkadaşlar. Kilo mu vermek istiyorsunuz? Tamam çok güzel. Mesela bu yıl ben on beş kilo vereceğim. Süper. Ama on beş kilo az bir rakam değil. Ürkütücü yani. Ama onu küçük hedeflere, küçük lokmalara böldüğümüzde ne oluyor? Gelin beraber bakalım. on beş kilo. Aylık dediğinizde yıllık on beş kilosu ayda bir kilo üç yüz gram falan, hadi bir buçuk diyelim. bir buçuk kilo. Haftada dört yüz gram. Farka bakın. Farka bakın. Ben haftada dört yüz gram vereceğim demek nerede? Ben bu yıl on beş kilo vereceğim demek nerede? Aradaki farka bakın. Hedeflerinizi yutulabilir ufak lokmalara bölün arkadaşlar. Ekmek, hedef bir ekmek diyelim. Böyle diye ağzınıza atamazsınız değil mi? Güzel bir benzetme oldu bence. <laughs> Eminim ki şeyde güldürü, yani tele, ekran başında hoşunuza gittiğinizi de, gittiğini değerlendiriyorum. Ekmek, aa, hepsini ağzınıza atamazsınız. Ufak lokmalara bölersiniz. Hedefler de böyle. Hedefler de böyle. Ufak lokmalara bölün ve o hedeflere ulaşmak için neler yap gerekiyor? Yazın. Bir önceki videoda bunu konuştuk. Yazmak o hedefler konusunda, o fikirler konusunda neyse artık üstünüzde ekstra bir sorumluluk yaratıyor. Çünkü yazmak fikri somutlaştırıyor. Somutlaştırıyor. Yazmak bir işi başarmanın ilk adımı. Bunu unutmayın. Bunun yanı sıra arkadaşlar, ha şu da olabilir. Hayat bu ya. Hayat hepimizi bir yerlere bazen öyle dönemler, öyle zorluklar çıkartıyor ki karşımıza. Yani bazen o planlar şaşabilir, bir iki gün aksayabilir. Önemli değil. Bu sürecin bir parçası. Sonuca değil, sürece odaklanın. Bir iki gün aksa olabilir. Hemen geriye dön, geri başla. Hiçbir şey olmaz. Geri başla.
İki gün sonra sen geri döndüğünde o işe hiç başlamamış adamdan daha çok daha ileride olacaksın zaten. Ve şunu da unutmayın. Zorluklardan da yılmayın, vazgeçmeyin. Hayat adil değil. Hiçbir zaman adil olmayacak ki. Hiçbir zaman adil olmadı, olmayacak da. Charlie Munger benim çok sevdiğim bir yatırımcıdır. Bana göre yaşayan en zeki insandır. Dün de doğum günüydü. doksan dokuz yaşına girdi. Diyor ki, hayat adil değildir ve bu kimsenin umurunda da değildir. Efendim şu oldu, bu oldu, ben şanssızım. Ya sen şanssız, sen istediğini söyle. Hiçbir hedef bize özgü değil. Benim hedeflerimi benimle birlikte paylaşan binlerce, yüz binlerce insan var. Sizin de her birinizin hedeflerini dışarıda sizlerle birlikte paylaşan yüz binlerce insan var. Ve siz bahane bulurken hayat adil değil, şanssızım, oyum buyum derken ki şans da çok önemli bir faktör. Ben buna da inandım son dönemde başıma geçen, başımdan geçen olaylardan sonra. Ama fark etmez. Kimsenin umurunda değil. Ya Bir ekonomist çok şanssız, biz bırakalım hedefe o ulaşsın. Şanssız adam ya falan. Kim der bunu ya? Kimsenin umurunda değil ki, hiçbirimiz. Bizi bizden başka kimse önemsemiyor arkadaşlar. Bak bunu, bunu aklımıza koyalım. Belki çok yakın akrabalar, aile bireyleri, o kadar. Onun dışında kimsenin umurunda değiliz. Tamam mı? Dolayısıyla gene Charlie Munger'dan bir örnek vereyim. Diyor ki kendi adına üzülmek, kendi adına şikayet etmek, şanssızım, oyum buyum en tehlikelisidir diyor. Paranoyadan bir, bir önceki adımdır ve geri dönüşü çok zor olan bir adımdır. Dikkat edin, yapmayın diyor. Yapmayın. Peki ne yapacağız? Hayat bize vurmayacak mı? Her şey güllük gülistanlık mı olacak? Ben size söyleyeyim, olmayacak. Olmayacak. Hiçbir zaman olmayacak. Ne yapacağız? İki şey. Birin, birincisi arkadaşlar, birincisi arkadaşlar meditasyon yapacağız. Stres. Stresle mücadele için meditasyon yapacağız. İkincisi arkadaşlar, çok çalışacağız. Neden? Kendine her şeyini bir gün elinden alabilirler. Beynini alamazlar. Kendine öğrettiklerini senin elinden alamazlar. Her şey olabilir. Bilmiyoruz ki. Kim bilebilirdi ya? Nasdaq'ın yüzde kırk düşeceğini, monopol hisselerin yüzde elli, altmış, yetmiş düşeceğini geçen sene kim bilebilirdi? Hepsi oldu. Hepsi oldu. Sonuç? Kimsenin umurunda değil. Her şey olabiliyor. Tamam mı? Hiç beklemediğiniz hayat sürprizlerle dolu. Ve o sürprizlerin çoğu da kötü sürprizler. Hiç beklemediğiniz şeyler başınıza gelebiliyor. Ama kendinize yaptığınız yatırımı hiçbir şekilde hiç kimse elinizden alamıyor arkadaşlar. Kendinize yatırım yapmaya devam edin. Ve şunu da unutmayın. Şanssızlıktan mı şikayetçisiniz? İşte o oldu, bu oldu. Ben çok şanssızım. Ahmet çok şanslı. Şudur budur. Hayatta şanssızlığa karşı alınabilecek en büyük intikam başarıdır arkadaşlar. Bu da çok çalışmaktan geçer. Stresi özetledik. Ben size iki şey daha söyleyeceğim. Toplamda üç S'yi yeni yılda hayatınızdan uzaklaştırın. Bir, stres sebepleriyle konuştuk. İki, şeker.
Üç, sigara. Şeker, doğal meyvelerde bulunan doğal şeker dahil. Bunun arkadaşlar meyvelerdeki doğal şekerin fazlası dahil. Şeker size yararlı hiçbir şey sunmuyor arkadaşlar. Şeker sadece e, sizden alıyor. Şekeri kesin. Gazlı içecekleri kesin. Efendime söyleyeyim. Sigara. Ben sigarasız yapamam. Yok ya. Başına bir iş geldiğinde Allah korusun. Görürüm seni. Amcam çok severim. Çok severim amcamı. Çok sigara içerdi. İçme derdik. Ben sigarasız yapamam derdi. Allah başımızdan eksik etmesin. Kalp krizi geçirdi. O gün sigarayı mecbur günde üç paket sigara içerdi. O gün bıraktı. Bir şeyleri anlamak için zurnanın son deliğine mi gelmek lazım arkadaşlar? Yapmayın. Yapmayın. Ve dediğim gibi hepimizi sevenler var, sevmeyenler var. Benim videolarımın altında ben kimseye bir şey demiyorum. Ne yorumlar yapanlar var. Niye? Ya insanlar çünkü hani acısını, sıkıntısını kendi ifade edebileceği bir şey yok. Bu şekilde millete saldırarak alıyor. Olabilir. Olabilir. Canları sağ olsun. Ne yapalım yani? Ama şunu unutmayın. En büyük şanssızlık şu bu ne derseniz en büyük intikam ki ne anlamda söyleyeyim anlıyorsunuz. Başarıdır. Çok çalışmaktır. Canınız sıkıldığında, strese girdiğinizde, moraliniz bozulduğunda, şanssız olduğunuzu düşündüğünüzde, kız arkadaşınız, erkek arkadaşınız kim ne kimse artık reddettiğinde oturun çalışın. Her şeyi bir yana bırakın. Üzülmek kadar saçma bir şey. Allah Ayşe beni terk etti. Mehmet gitti, ben ne yapacağım? Sen düşününce hiçbir şey değişmeyecek. Onun yerine çalış. üç gün, beş gün, üç ay, beş gün, üç ay, altı ay, bir sene, beş sene sonra yarın gün dünya küçük o insanla karşılaştığınızda bugünkü noktadan çok farklı bir yere geldiğinizde o insanların gözündeki pişmanlığı göreceksiniz arkadaşlar. Bunu unutmayın. Ha, sizi sevenler de gurur duyar ya. Ne güzel. Başarı. En önemli faktördür hayattaki başarı. Efendim ben güzel bir kız arkadaş istiyorum, yakışıklı bilmem ne, erkek arkadaş istiyorum bilmem ne. Gene Charlie Munger'dan bir örnek verelim. Veya çok başarılı bir iş istiyorum. Gene Charlie Munger'dan bir örnek verelim. Dünya, dünya deliliklerle dolu. Ama dünya hak etmeyene, hak etme, hak etmeyene istediği şeyi verecek kadar manyak değil. Bak iyi düşünün bunu. Dünya deliliklerle dolu. Ama dünya hak etmeyene hak etmediği şeyi verecek kadar manyak değil. Hak edeceğiz. Kendimize değer katacağız. Ben yakışıklı değilim, güzel değilim. Yok ya. Bir altı ay, bir sene bir spora git bakayım. Bir sağlıklı ya, ondan sonra bir daha bir konuşalım. Yakışıklı mısın, güzel misin ya da değil misin? Efendim kızlar bana bakmıyor, bilmem ne yapmıyor. Sen bir oku, kendini geliştir. Kendine odaklan. Kızlara değil, erkeklere değil, kendine odaklan. Zaten onlar senin etrafında belirmeye başlayacak. Problem orada. Biz hep dışarıya odaklanıyoruz. Kendimize hiç bakmıyoruz. Kendimizi unutuyoruz. Ya şu, şu kız güzel bana bakmaz. Bu çocuk lan bana niye bakmıyor bu filan. Ya o niye bakmıyor değil kardeşim. Kendine odaklan. Kendine odaklan. Sen kendine olabileceğin en iyi noktaya getir. Ondan sonra oturup konuşalım. Anlatabildim mi?
Ve bu yıl arkadaşlar bir diğer hedefiniz ise bahane yok artık. Bahanesiz bir yıl olsun. Çünkü bahane dipsiz kuyudur. Sonu yok. Bu videoyu bile çekmemek için elli tane bahane geçti aklıma. Ya yarın yaparız. Tripodumu bulamadım. Işık iyi değil bugün. Zaten acıktım. O ne olacak? Bu ne olacak? E sonu yok ki. Bak bir videoya kaç tane şey geldi aklıma ve daha da sayarım. Sonsuza kadar sayarım. Yapılacak işler... Ha, hiçbir bahane bulamadınız. Şanssızım. Ah, en güzel bahane. Dokunulabilir, dokunabilir bir şey değil ki şanssızlık. Ha, şans faktörü var mı? Yüzde yüz var. Yüzde yüz var. Ama dokunup görebileceğimiz bir şey. Bir ekonomist yazıyor yüzde seksen şanslı. Ahmet yüzde yetmiş beş şanslı. Osman yüzde doksan beş şanslı. Böyle bir şey yok ki. Bahaneler dipsiz kuyudur ve bahanelerden kimse bir şey elde edemez arkadaşlar. Tek bir şey yapacaksanız bu, bu sene, tek bir hedefiniz varsa bahane bulmamak olsun ya. Bahane bulmamak. Tek hedefim bahane bulmamak. Bak o sizi nerelere yönlendirecek. Ve sizden ricam aşağıya yazın ya. Bu sene bunları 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 yapacağım diye. Yazın. Dün dikkatinizi çekmiştir. Twitter'dan takip edenler görmüştür. Bir şey açıkladım ben. elli iki haftada elli iki kitap hedefi açıkladım. Niye? Niye? Ben bunu takipçiler için mi açıkladım? Hayır. Ben bunu kendim için açıkladım arkadaşlar. Onu oraya yazdım ki takipçiler tarafından benim üstüme bir baskı olsun. Neden? Nasıl bir baskı olacak? Takipçiler beni zorla oturtup kitap okutacak hali yok. Ya bir olacak, iki olacak, üç. Lan bu adam nerede amma da sallıyor. elli iki hafta elli iki kitap dedi, üçüncü de arazi oldu diyecek. Bana güvenmeyecek. Ve Warren Buffett'ın dediği gibi güven, saygınlık, yapması, üretmesi, bir noktaya gelinmesi çok uzun süre alır, yıllar alır, yok etmesi beş dakika alır. Ben sırf onun için paylaştım onu. Buyurun gelin siz de yazın. Onu yapacağım, bunu başaracağım. Yıl sonunda hep beraber oturup bakalım. Değil mi? Bahane üretmediğimiz bir yıl olsun. üç S'den kurtulduğumuz bir yıl olsun arkadaşlar. Sigara, şeker ve e, stres. Umarım bu videodan fayda sağlamışsınızdır arkadaşlar. Umarım keyif almışsınızdır. Size faydası olursa ne mutlu. Hepinize iyi yıllar diliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.